Değerli izleyicilerimiz, kalitenin ve güvenilirliğin adresi Home Extra'dayız. Yanımızda Senat Hanım var. Merhabalar Senat Hanım.
Merhabalar Seçil Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Senat Hanım, rahatlığa, şıklığa, konfora ve sağlığa önem veren Home Extra'da müşterileriniz her türlü ürün çeşidini bulabilirler. Ben bu hafta koltuklarda çok fonksiyonlu ürünlere değinmek istiyorum. İzleyicilerimiz için bahsedebilir misiniz?
Evet Seçil Hanım, sizin de söylediğiniz gibi biz burada müşterilere ürünleri verirken müşterilerin ne kadar ihtiyacını karşılayacak şekilde ürünleri pazarlamaya çalışıyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi bu hafta koltuklara değinirsek koltuklarda ön planda tutulması gereken en büyük özelliklerden biri rahat. Ne kadar rahat oturabilirim o koltukta. İkinci seçenek olarak misafirim gelecek, evim küçük, ben misafirimi nerede ağırlarım sorusuyla karşılaştığımızda da yatak özelliği. Üçüncü seçenek olarak biz aile olarak biz bir evde oturup uzun bir şekilde film keyfi yapmak istiyoruz dediklerinde koltuklarda istedikleri şekilde, istedikleri fonksiyona getirip istediği tarzda ve rahatlıkta filmlerini de çok rahat bir şekilde izleyebilirler. Kumaşlara değinecek olursak, sağlık kısmında değinmiştiniz. Kumaşlarda özellikle polyester içermeyecek şekilde daha çok kadife ve nanoteknolojisinde üretilmiş kumaşları tercih ediyoruz. Bu da sağlık açısından ve alerjik durumlarda bize büyük bir avantaj getiriyor. Bunun yanı sıra temizlikte. Hanımların en çok bana sorduğu şey biz bu koltuğu alırken nasıl temizleyeceğiz? Ve biz de bunları normalde onları çok fazla yormayacak şekilde, gerekirse ıslak mendille silebilecekleri şekilde kumaşları öneriyoruz. Ve onlar da bizim önerilerimiz doğrultusunda hareket ederek tercihlerini yaptıklarında geriye dönüş hiçbir pişmanlık oluşmuyor.
Şey de var değil mi Senat Hanım? Hani biliyoruz ki Viyana'daki, Avusturya'daki evler küçük ya. Hani o amaçla da kullanılabiliyor koltuklar.
Tabii tabii, özel ölçüden bahsediyorsunuz. Evet, Viyana'da evler küçük olduğu için genelde biz evlerin ölçüleriyle bize geliyorlar ve biz köşe olsun ya da diğer oturma grupları olsun fark etmiyor. Onların istediği şekilde, onların ölçülerine uygun şekilde bir ölçü çıkarıp ve siparişi o şekil değerlendiriyoruz.
Çeşitli ürünleriniz olduğu için hani parçalanabilen koltuklar da var sizde.
Kesinlikle puzzle dediğimiz olay ister köşe olarak ister 3-2-1 ister 3-3-1 nasıl kullanmak istiyorsa o şekil özellikleri olan koltukları da kendilerine sunuyoruz.
Harika, çok güzel Senat Hanım.
İndirimlere değinebilir miyiz?
Seçil Hanım, sizin de bildiğiniz gibi bizim Bambi'de devam eden bir kampanyamız var. %20 indirim normalde bitmesi gerekiyordu ama bu ay sonuna kadar tekrar uzatma kararı aldık. Biz de bütün Bambi ürünlerinde alan herkese %20 indirimden faydalanabilecekler. Bunun yanı sıra masa ve sandalye alan bütün müşterilerimize iki sandalye bizden hediye olmuş olacak. Bununla birlikte koltuklarda da geldiklerinde de özel fiyatlarla karşılaşacaklarından emin olabilirler.
Harika. Kampanyalar da devam ediyor aynı şekilde.
Kesinlikle kampanyalarımıza devam ediyor.
Teşekkür ederiz Senahat Hanım bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim Seçil Hanım.
Evet değerli izleyicilerimiz, siz de rahatlık, şıklık, konfor ve sağlık diyorsanız kesinlikle Homextra diyoruz. Ve bu kampanyaları kaçırmamak üzere herkesi Rotenhofgasse 62 numara Homextra bekliyoruz. Ve yayınımız kalitenin merkezi güvenilir adres Homextra'dan devam ediyor.